Herkese merhaba. Evet, sonunda bir video koyabildim. Farkındaysanız geçen hafta koyamadım. Çünkü canım istemedi. Yani insanların işe başlamasıyla ve böyle bütün dünyanın açılmasıyla nedense benim bir kapanasım geldi. Ama bir hafta aradan sonra tabii ki de hemen geri geldim buraya. Şimdi o zaman bugün ne işleyeceğiz? Bugün İkizler Burcu'nu birazcık inceleyelim dedik. Böyle genel bir bakalım. İkizler Burcu nasıldır? Şimdi hazırda böyle İkizler Burcu'nun sonuna geliyoruz bu son hafta. O yüzden yapmak zorundaydım. İkizler Burcu'ndan bahsedecek olursak eminim çoğu kişinin hani fikrinin olduğu bir burçtur. Böyle birkaç tane burç vardır zaten. Hani insanlar genellikle akreplerle ilgili yorum yaparlar. İkizlerle, bir de koçlarla falan oluyor sanırsam. Bu burçları diğer burçlardan ayıran değişik güzel özellikler vardır. Şimdi o yüzden hepsini birlikte inceleyelim diyorum. Eğer aranızda da ikizler olan biri varsa lütfen hani sizde de olan özellikleri aşağı yazın, birlikte konuşalım, tartışalım. O zaman tabii ki de her zaman olduğu gibi İkizler Burcu'na uygun bir palet ile size bir makyaj yapacağım. Tamamıyla kendi düşüncem ve bence İkizler Burcu'na uyan palet. Bu Tati Beauty'den bu Volume 1 paletini seçtim. Neden derseniz bence çok uyumlu. Şimdi bu baktığınızda dünyanın hem en sade paleti hem de en çılgın hale getirebileceğiniz bir palet. Yani iki uçta bence ikizleri daha iyi temsil edemezdi. O yüzden bununla güzel, eğlenceli bir şeyler yapalım diyorum. Şimdi başlarken sevgili ikizler. Yani adı üstünde ikizler ve bunu bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama çift karakterli burçlardandır. Çift karakterli zaten birkaç tane burcumuz var ve bunlar da zaten zor burçlardandır. Şimdi bu sırada şuradaki ağrı rengiyle gözümün üstünü sadece yani tek renk yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Evet, sevgili ikizler aynı zamanda bir hava burcudur. Yani hava burcu da çılgınlığına çılgınlık katmaktadır. Ama biz tabii ki de ilk önce her zaman yaptığımız gibi ikizlerin, yani her burca yaptığım gibi iyi yönlerinden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Bence bir ikizler burcu için reputasyonu çok ama çok önemlidir. O yüzden de bu sayacağım iyi özellikler tamamıyla kendi reputasyonunu korumak için sahip olduğu özellikler diye düşünüyorum. Evet, ilki. İkizler Burcu çok kibar, nazik bir burçtur. Kesinlikle dışarıya karşı diyorum yalnız. Hiçbir kötülüğünü, yanlış bir davranışını, yanlış bir hitabını göremezsiniz. Ama işte tabii ki de İkizler Burcu, hani iki tane zıtlık gerçekten de içinde var. O yüzden dışarıya ne kadar iyiyse hani içeriye o kadar iyi olmayabilir. Ama tabii ki de buna sonra geleceğiz. İyi yönlerinden devam edelim. Bu sırada da hani direkt konuşmak istiyorum. Hangi renkleri kullanacağımı söyleyeceğim. Zaten yaptıkça da görürsünüz.
Yani direkt böyle burç sohbeti olsun. Şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şuradaki pembeleri kullanarak göz bazıma hazırlayacağım. Parlaklık olarak da şu turuncuyu kullanmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle şuradakine. Yani çok sime girmeyeceğim. Ondan sonra çıkmıyor kesinlikle. Hem de böyle güzel pembeli, turunculu, yaza da uygun bir makyaj olacağını düşünüyorum. O zaman haydi bir yandan da başlayalım. Ve ikizlerin bir diğer özelliği ise çok tutkulu burçlardır. Hani bu tutku derken, hani bu tutkusu eğer ilgili olduğu herhangi bir şey varsa bununla ilgili her şeyi sonuna kadar öğrenirler. Ve çok kısa zamanda öğrenirler. Hatta bir diğer özelliğine de gelip çok çabuk öğrenebilme yetenekleri vardır. Bunların hepsi de işte aslında ya zaten burçların özellikleri böyle bir yuvarlak çiziyor. Yani hepsi birbirini destekliyor. Dediğim gibi çok tutkulu oldukları için o tutkulu oldukları konuyu, herhangi bir konu olabilir. Yani böyle tarih gibi geniş bir konudan ya saçma sapan çok spesifik bir hobi dahi olabilir. Ama eğer bir şeyle ilgileniyorlarsa onunla ilgili en minik ayrıntıyı bile o beyinlerine kazırlar. Şimdi daha deminki dediğimiz diğer özelliğine geliyoruz. Çok çabuk öğrenirler. İşte bunların hepsi bir bütün. Tutkulu oldukları için, ilgilendikleri için de çok çabuk öğreniyorlar. Çok çabuk öğrendikleri için de çok çabuk adapte de olabiliyorlar. Yani İkizler Burcu'nun iyi özellikleri bu şekilde. Her ortama uyum sağlayabilen ve bir işe ve bir iş ile ilgilendiğinde bununla ilgili en saçma bilgiyi bile ve ilgilendikleri şeyle ilgili en saçma şeyi bile beyinlerine kazıyan bir burçtur. Bu sırada daha deminki kesimin sebebi elimdeki swatchlarımı şu yüzüme değdirdim. Artık yapacak bir şey yok. Şurada hala bir pembelik duruyor ama bu kadar çıktı. Neyse, bu saçmalığı geçiyoruz. Evet sevgili ikizler, ama dedim ki bu saydığım özellikleri iyi olduğundan dolayı yapmıyor. Şimdi en baştaki şeye geleceğim. Onlar için en önemli şey gerçekten reputasyonları. Ve bunu da sağlamak için bir ortamda da ilgiyi de severler. Ve ilgiyi de üzerlerinde tutmak için işte bu kolay öğrenmelerini, tutkulu olmalarını ve aynı şekilde kibar hitaplarını hepsini kullanırlar. İkizler çok ilginç bir burçtur. Şimdi ikizleri ne kadar anlatsam da azdır. Zaten çift karakterli burç olduklarından dolayı da çok fazla farklılıklar da gösterebilirler. Ama bunlara girersek artık bu video yarım saat mi olur, bir saat mi olur bilmiyorum. O yüzden biz böyle kadın erkek aynı özelliklerinden gelelim. Şimdi sevgili ikizlerin iyi özellikleri bu şekildeydi. Bu sırada sevgili Tati'nin paletiyle de böyle bir baz koydum. Ama nedense birazcık zor oldu. Ben bu paleti seviyordum ama şu anda ne sıkıntısı çekiyorum Anlayabilmiş değilim. Ya Tati deyince de konudan konuya atlıyorum birazcık ama kadın bir aydır video koymuyor. Ne oldu acaba? Psikolojisi mi bozuldu? Zaten pek iyi değildi. İlginç. Bilmiyorum. Neyse, biz konumuza dönelim. Şu direkt mat olan paletle de şu dışını ve içini biraz daha koyulaştıracağım. Bu sefer böyle halo denilen makyajı yapmak istiyorum. Yani sadece gözümün ortası parlak olacak. Neyse. Evet, ikizlerin kötü özellikleri. İlk olarak çok sinirli ve gergin bir burçtur. Ha, bu çok sinirli ve gergin olması demek hani sürekli bir sinir küpü halinde geçiyor değil ama anında parlayabilir ama 2 dakika sonra anında saçma sapan bir şeye parlayabilir. Ama 2 dakika sonra da hiçbir şey kalmayabilir. Bu <laughs> yani ikizler burcu için hani kendi için iyi olabilir. Böyle kendi psikolojisi için. Ama karşısındaki için aynı şeyi diyemeyeceğim. Çünkü sen şaşkın bir şekilde bir kenarda dururken veya da tartıştın diyelim, daha kendi içinden o sinirini atamamışken karşındakinin onu unutması birazcık ilginç ve zorlayıcı olabilir. Bunun haricinde ise sevgili ikizler birazcık daha kararsız bir burçtur. Hani bu kararsızlığı tabii ki de kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Hani bu bir menüde yemek seçmekten okulda bir bölüm seçmeye kadar bile gidebilir. Ve seçmiş olsalar bile hiçbir zaman acaba doğru şeyi mi seçtim? Hani kesinlikle işleri rahat etmez işte. Hep akılları başka bir şeyde kalır. Ve bununla birlikte de tutarsızlıkları da ortaya çıkar. Şimdi tutarsızlıkları maddi manevi. Hem davranışlarında görebilirsiniz hem düşüncelerinde. Bir gün bir şeyi savunurken ertesi bir gün veya da başkasının yanında başka bir şeyi savunduğuna şahit olabilirsiniz. Ha, bu onların kesinlikle ikiyüzlü <laughs> olduğunu falan alakası yok. Tam tersine aslında çok açık görüşlülerdir. Hani o gün başka bir taraftan bakarken bugün de diğer taraftan bakmış olabilir. Yani bunu illaki çok kötüye yormamak lazım. Eğer bunun da farkındaysa zaten güzel, tarafsız yorumlar yapabilen verimli bir insan da olabilir. Evet, bu gözümüz de bu sırada bu şekilde. Şimdi bunu biraz daha dağıtalım. Şöyle tepelere çıkalım. Bunun haricinde ise yine biraz daha iyi şeylere gelelim. İkizler Burcu çok ilginçtir ve kimse bundan bahsetmez ama bence entelektüel bir tarafı da vardır. Genellikle müzikle, kitapla çok ilgililerdir ve bunu kendilerine sakladıkları için belki de kendi içlerine ait bir özellik bu. Hani o yüzden de çok öne çıkan bir özelliği değildir. Yani kimsenin böyle ikizler burcu kitap okumayı veya müzik dinlemeyi sever. Öyle bir şey görmedim. Yani bunu genellikle su burçlarını iterler ya böyle şeyleri. Hayır, ikizlerde de vardır. Bayağı entelektüel bir şey. Hatta işte su burçlarından da iyi yanı kitap okumak, müzik dinlemeye geçtim. İnsanlarla sosyalleşmeyi, küçük küçük sohbetler etmeyi, yeni insanlar tanımayı, yeni yerler görmeyi ama kendini zora sokmayacak şekilde bu sırada. Böyle yakınlarda falan. Böyle yeni yerler görmeyi, keşfetmeyi de çok severler. Peki ama neleri sevmezler? İkizler Burcu çok güçlü bir burç gibi görünse de aslında yalnız kalmaktan kesinlikle hoşlanmayan ve başkalarının da düşüncelerine çok önem veren bir burçtur. Bunu kendileri de itiraf etmek istemezler ama yalnız kaldıklarında direkt huzursuzluk çıkartırlar. Buna ek olarak turuncumuzu da bu sırada böyle koyduk. Bence güzel olacak gibi. Buna ek olarak ise kısıtlanmayı da sevmezler. Kısıtlanmak ve rutini diyeyim. Çünkü onlar için rutin de onları kısıtlayan bir şeydir. Böyle daha çılgınca şeyler yapmayı tercih ederler diyeyim. Bir ikizler burcunu kısıtlarsanız yani kendine de zarar verecek şekilde çok çılgın şeyler yapabilir yani. Bununla karşılaşmak istemezsiniz. Bilmiyorum sevgili ikizler. Eğer bunu izleyen bir ikizler varsa siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ya bu sırada böyle turuncuyu da birazcık dağıttım. Hani hafif bir geçiş olsun diye lönk diye turuncu olsun istemedim. Böyle. Uzun zamandır da ağır makyaj yapmıyordum. İyi oldu. Seviyorum ya. Yapacak bir şey yok. Biraz daha sim. Şu turunculuğu belli olsun. En sevdiğim kombinasyonlardan biri yani. Ha, bu renklerin ikizlerle bir alakası var mı? Yok. Yani ikiz aslında var. Şöyle. Yanlış renkleri kullandım. Daha şu goldları falan kullansaydım biraz daha ikizler olabilirdi ama ne olacak? Böyle makyaj yapmak istedim. Şimdi şuradaki rengi de alıp biraz hatta şöyle karıştırayım. Sadece gözümün altına geçeceğim. Keşke de gösterseydim değil mi şu ikisi? Pıt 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 pıt. Evet, bu şekilde. Yani özet olarak sevgili ikizler burcumuz bu şekildeydi. Hani birazcık kısa oldu tabii ki de bu. Ama ikizleri gerçekten anlatmak için çok daha fazla zamana ihtiyacımız var. Zor bir burç ama anlaşırsanız da eğlenceli burçlardan biridir. Eğlenceli ve sosyal burçlardan biridir.
Hava burçları zaten öyle oluyor. Anlaşması zordur. Ama eğer aynı frekansı yakalarsanız kesinlikle zevk alacağınız bir burç grubudur. Evet, rimelimi de sürdüm, geldim. Şimdi o zaman sevgili İkizler Burcumuz bu şekilde, makyajımız da bu şekilde. Ama hemen bunu tamamlayalım. Bunun için de hiç kullanmadığım bir ürün kullanacağım açıkçası. Şöyle It Cosmetics'ten, çok güzel Amerika'da bir marka. Böyle bir paletim var. Hani bronzer, highlighter ve allık. Dedim ki neden bu videoda kullanmayayım, hani yeni bir allık kullanayım dedim. Şöyle. Böyle allıkları diyeyim, paletleri bilmiyorum, ben çok seviyorum. Hani tek bir şey ile böyle bir sürü şey kullanabilmem. Evet, bronzer'ı şu anda çok sevdim. Çok güzel ve doğal bir duruşu var. Ya, Türkiye'de niye It Cosmetics yok? Gerçekten çok başarılı bir marka. Bence sevgili Sephora bunu da getirmeli. Zaten eğer böyle makyajla falan ilgiliyseniz biliyorsunuzdur ki CC kremleri falan yani dünyadaki en meşhur şeylerden biri. Ve gayet doğal, doğal değil tabii ki de yani daha az zararlı şeylerin bulunduğu bir marka. Ve sadece şeyleri de değil. Ve sadece makyaj ürünleri de değil. Kremleri falan da bayağı başarılı. Bence sevgili Sephora bir getirebilirsin. Beğendim ben bunu. Şuramdaki şey de kızarıklıkta evet bütün video boyunca kaldı ve gitmeyecek. Ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Çok beğendim. Evet. Çok beğendim. Çok güzel birlikte karışıyorlar ve çok doğal duruyorlar. Evet, bunun için de ayrı bir fırçalamayacağım. Şöyle. Evet. Ya bu It Cosmetics gerçekten çok başarılı. Ya ben bunun CC kremini de aldım. Ama aldığım gün şey yoktu. Sephora'da testleri yoktu. Ben de yine de aldım kafama göre. Tabii ki de kabına bakıp alınınca o uyar mı? Uymaz. Bayağı koyu bir renkti. Mecburen anneme verdim ama gerçekten çok istiyorum tenime uygun o CC kremi. Amerika'da alamadım, bari Türkiye'de alayım. Neyse, yüzümüz bu şekilde. Şuradaki pıt hariç. Onun haricinde ise bir dudak kalemi ile bence lip gloss falan yeterli olacaktır. Bunun için ise bu böyle sanki Amerikan makyaj ürünleri gibi de bir video oldu. Milani'nin 03 numaralı olan kalemini kullanacağım ve Jeffree Star'ın da bu. Adı neydi ya bunun? Wet Peach isimli olan lip gloss'unu kullanacağım. Hemen sürelim. Jeffree Star deyince de o sıralar yani koronadan dolayı mı artık bilmiyorum. Amerikan YouTuber'ları da Bir tek koronada değil tabii ki de Amerika birazcık karışmış durumda. Ama kimsenin bir video bir şey koyduğu yok. Gerçi Jeffree bu seneye hani pek Nate'den sonra pek yapamadı sanki. Hani bir düzen tutturamadı. Göreceğiz. De yine en son bir olaylara falan karışmıştı ama artık duruma göre makyaj magazini haberlerimde sunarım. Eğer o zamana kadar bir geçerlilik kalırsa. Tamam. Böyle koyu bir renk ama bakın bununla nasıl olacak? Bu lip gloss ile ilgili düşüncelerimi bilmiyorum ama hani bir parlatıcıdan da ne beklediğimi bilmiyorum. Fakat bunun rengini çok sevdim. Tam gözüme uygun. Bilmiyorum oradan da belli oluyor mu? Paleti kırdım <laughs> herhalde. Sağlam. Bilmiyorum oradan da belli oluyor mu ama çok güzel. Şöyle göstereyim size. Coral renginde olup kendinde pembe ışıltılar, pembe ve gold simleri olan bir lip gloss. Yani eğlenceli. Ve ya tamamdır o zaman. Evet, bugünlük video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.